Bu oyun değil, bu benim meydanım. Metin 2'de her satırda var adım. Yenyceri ruhum, zihinsel savaşım. Mavi bayrak sonsuz, ben burada kralım.
Güzel bir kardeşimle VS'ye başladım arkadaşlar. 4K şiddetlisi var. Ruhu gelmedi sanırım. 2K'da düz vuruyor. Bence çok iyi. Arkadaşlar gerçekten sağlam bir kardeşim. Bir de şiddetli. Kardeşim eline sağlık. Selamlar sana buradan. Bir kardeşimiz de arkadaşlar ruh istiyor bizden, bir hasar istiyor. Şu kardeşimize de helali hoş olsun. Şöyle şifalı bir şekilde bir ruh atalım. Kardeşim yarasın 159K. Arkadaşlar güçlü beden olmayınca gerçekten eksikliğini hissediyorsunuz ya. Gerçekten güçlü beden çok güzel bir şey. Kardeşim de güzel bir kardeşim. Selam olsun ona. Kardeşim ok savunmamız var artık, affetmem. Ama bize kalmadı tabi. O kalkacak arkadaşlar. O eminim kalkacak. Bekleyelim. Bak kalktı. O gene deneyecek. Bir ruh. Tık. Evet arkadaşlar bir 61 level kardeşim gelmiş. Bayağı bir doldurmuş çarı. Valla tebrik ederim kardeşim. Güzel çarım var. Ama kardeşim maalesef yaşam basmazsa arkadaşlar 2 skill'e gider. İşte yaşam hani bir yandan bak böyle kardeşlerim için iyi oluyor. Bayrak basıyor bak insanları, herkes neredeyse hepimizi kesti. Güzel ama bak şimdi sersem yedi. Tık tık. Bir de like'am vurdu, bu kadar. Yani arkadaşlar yaşam 30 saniyede bir basılması lazım bence. Bir daha deneyelim şöyle bir kardeşimize tutturabilirsek.
Bak. Bak sersem yedi. Tık. Bir de şiddetli tık. Gene Lycan üfürdü. Depo arkasını özlediniz değil mi arkadaşlar? Depo arkası VS'lerini. Bir depo arkası VS'miz var kardeşim, dedi ki bakalım VS atacağız. Kardeşim bedensel. Vurdu vurdu mis vurdu. Çevirme geldi, 1K mı geldi? Biz vuralım 24K. Çok iyi. Bir de şiddetli değmedi arkadaşlar. Kardeşim saldı mı? Ama kardeşim yaşam atıyor. Yaşamlı VS olmaz kardeşim. VS atıyorsan ya kazanırsın ya kaybedersin. Güzelce VS'ni atarsın. Yaşamlı VS atılmaz. Arkadaşlar şimdi kardeşim çift ele geçti. Evet bir de böyle denesin bakalım. Bir rahatlasın. Yani arkadaşlar bu diretmenin anlamı nedir bilmiyorum. İnsanlar şey istiyor. Hep ben kazanayım istiyor. Hep ben galip geleyim istiyor. Ama bu şekilde vs atılmaz arkadaşlar. Yani kazanmak da var, kaybetmek de var. Şimdi ben en iyisi değilim bu oyunda. Benden çok iyileri de var kardeşim. VS atıyoruz. Kim keserse sıkıntı yok. Ama yani bu <laughs> diretmenin anlamı ne bu kadar yaşam basmanın? Yani yazık günah değer mi? Git toplu savaşta kullan yaşamını. Ya bak bir de laf atıyor bana. Şimdi gören de diyecek ki ya Yeniçeri adamı kesemiyor. Adam iki skill'e gidecek. Bir sersem yese yaşamdan çıkmıyor ki kardeşim. Sarı bayrak kardeşimiz geçti yanımızdan sanki. Evet kardeşim doğru adres, gel buraya. Yeniçeri kolluk kuvvetleri hemen götürelim kardeşimizi. Hop bir vuruşu. Tık. Ama gözükmedi hasar. Bak şunu iyice yine bak serbest açacak. Kardeşimizi ne zaman görsek serbest açıyor. Bak AFK açarlara vuruyor hep böyle. İşte benim amacım arkadaşlar bu tarz kardeşlerimi, böyle insanları rahatsız eden kardeşlerimi durdurmak. Kardeşlerimize böyle istirahate göndermek. İşte geliyor. Asalet geliyor. Serbestte kardeşim bir ruh vuruşu. Vay yiğidim vay. Helal olsun. Sendeki yürek var ya. Adam adam. Arkadaşlar Razador önündeyiz şu an. Meleğe doğru gidiyoruz. Meleğde bir sıkıntı varmış arkadaşlar. Meleğden bir şikayet aldık. Bir gidelim bakalım ne oluyor ne bitiyor.
Şöyle şebnemlerimizi de bastık arkadaşlar. Bir ninja kardeşimiz 29K, 20K, 2 skill. Bir Sura kardeşimiz şöyle bir şiddetli 11K. Evet kardeşim de gidiyor sanırım. Arkadaşlar maden kasabilirsiniz. Bu kardeşimize de selam olsun. Bak kaç çarla kasıyor adam. Arkadaşlar madende deli para var. Gerçekten deli para var. Ama şu an tombala etkinliği falan var. O yüzden size pek para çıkmayabilir. Abi kasın ya. Bir şekilde herkes ekmeğini buluyor yani. Metin 2'den bir şekilde kazanıyor herkes. Bir yerden farm atıyor. Evet. Oyunumuza girdik. Simyamızı açtık arkadaşlar. İtemlerimizi falan takalım. Biliyorsunuz itemler çıkık takılıyorum arkadaşlar. Çünkü cevher süresi gidiyor. Şimdi bizi bazen köyde itemler çıkık, simya kapalı yakalıyorlar. Aa Yeniçeri'ye hasar attım. Yenyceri 20K yedi, 30K yedi, 50K yedi. Bunlar hayalperest arkadaşlar. Böyle şeyler gerçek değil, inanmayınız. Arkadaşlar güzel sağlam bir bedensel kardeşim geldi. Bizi burada topaç gibi sektiriyor. Biz de gene dağ taşa skill atıyoruz arkadaşlar. Hah, bir güçlü vuruş vurabildik. Şöyle bir de güzelinden bir ruh tuttursak kardeşimize. Hop 11K 8700 derken kardeşimiz. Arkadaşlar yeni nesilse yeni nesil kardeşim. Madem skill'le vs atmıyoruz, biz de düz vuralım. Biliyorsunuz artık düz vuruşumuz bizim de arttı. Bir 5K geldi. 5200. Ninja da çok sektiriyor. O yüzden bana engel oluyor aslında. 5K, bir 5400, bir 5400 daha. Kardeşim eline sağlık, selam olsun sana. Arkadaşlar gene Meley önünden şikayet geldi. Sonra Yenyceri Meley çarlarını kesiyor. Arkadaşlar ne yapayım? Siz çağırıyorsunuz, biz geliyoruz yani. Ne yapalım? Kardeşlerimize yardımcı olmayalım mı? Simyamız açık değil mi? Açık. Bazen unutuyorum simyayı. Tatsız olaylar yaşanabiliyor arkadaşlar. Şimdi iki tane sarı bayrak kardeşim var. Bir ruh deneyelim. 46K. Şimdi arkadaşlar <laughs> yani bu kardeşlerimiz meleği çarı mı? Allah için sorarım size. Yani bu kardeşlerim VS'lik değil mi burada? Bak düşük level VS'lik kardeşlerim bunlar. Hop sersemi yedi. Bir ruh derken at işaretine gitti.
Benden bu kadar. Evet arkadaşlar, okçu bir kardeşimizle vs atacağız. Reis yardırıyor bize. Kiyanit yayla. Bir ruh gelmedi. 14K. Abi çok lag var ya. 20K. 14K. Kardeşim eline sağlık. 4K ruh yedik kardeşimizden. Bir de biz deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar elimde şu an düz vuruş silahım var. Bakalım eksi becerili bir silahla Zodiac Orağı ile vuruyorum. Bakalım merak ettim kaç vuracak. Lag girdi tabii ki. 19K. İyi, gene hiç yoktan iyi. Evet. Lycan kardeşim, Totes. Kardeşimizi hatırladım. Kardeşimiz bizden 80K civarı yiyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç K yiyecek. 43K'ya düşmüş. Kardeşim eline sağlık. Zamanla 20K'ya, 10K'ya, 5K'ya düşüreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, burada bir bedensel kardeşim var. Onunla vs atacağım. Anlaşma dedik. Güçlü bedenimizi yakalım ki bizi topaç gibi sektirmesin kardeşim. Evet kardeşim maalesef skill'leri hasar vurmuyor. Kardeşim ben buradayım. Heh. Bir deneyelim şöyle bakalım. 51K. Kardeşim eline sağlık. Selamlar olsun sana da. Arkadaşlar köyü böyle kalabalık görmek bence güzel. Umarım daha da kalabalık olur. Gerçekten eski günleri çok özlüyorum. Eskiden her levelin tadı vardı. Yani 20 levelken bile haftalarca 20 level kalıyorsun ve sürekli vs falan atıyorsun yani birileri oluyor. Hoş geldin sarı bayrak kardeşim, bir ruh. Bir de şiddetli derken lag bizi yordu arkadaşlar. Lag çok yordu bizi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim güzel kardeşlerim. Destekleriniz beni daha iyi hale getirdi. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta hype atmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Ben de daha hevesli bir şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Eski usulde, eskisi gibi vs videoları çekmek arkadaşlar şu an çok zor. Şu an her şey düz vuruş odaklı. Yani herkes sağlam çarların hepsi delici odaklı vs atıyor. Hiç keyif çıkmıyor. Çünkü kimse kimseye beceri hasarı vuramıyor arkadaşlar. Bu sebepten ötürü herkes düz vuruşa yoğunlaşmış şekilde. Ben de düz vuruştan keyif almıyorum. Yani o tarz VS'ler gerçekten hoşuma gitmiyor.
Size güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.